Söyle, sizi bizim eve kim gönderdi?
Boğacaksın beni. Bırak konuşayım.
Oh! Şunu sıkıca bağlayın, kıpırdamasın. Gel buraya sen.
Beni yaktılar doktor. Kurtar beni.
Çabuk aşağı indir.
Nedir, ne oluyor?
Cabbar'ı bıçakladılar. Çok kan kaybediyor. Hemen hastaneye sevk edilip ameliyata alınması gerek.
Arabayı hazırlasınlar, hemen götürün.
Baş üstüne.
Sen de başında git doktor, yardımın olur.
Senin de benim de başımı Zülfü yaktı. Zülfü Silvanlı.
Bizim eve sizi o mu gönderdi?
Evet. Senin avradın da onun kurbanı oldu.
Ne diyorsun?
Çok kötü, çok kötü işler oldu.
Söyle. Söyle, ne oldu?
A a avradın...
Yolda öldü. Cesedi morga kaldırın, ben gerekli raporu yazacağım.
Evet, benim. Ne dedin? Doktor mu kayboldu? Allah cezanızı versin! Ulan nasıl kaybedersiniz koskoca adamı? Emniyete haber verin. Ben de jandarma kumandanlığını arıyorum şimdi.
Betül! Betül! Betül neredesin?
Nazmi! Aman Allah!
Bu halin ne Betül? Nerelerdesin haftalardır? Niçin bana gelmiyorsun? Ne oldu sana?
Hayır! Bırak, dokunma bana! Ben pisim!
Sakin ol Betül.
Benden uzak dur! Pisliğim sana da bulaşmasın!
Ne yaptılar sana?
Her şeyi yaptılar. Anlıyor musun? Her şeyi yaptılar. Kirlettiler. Bir çirkef yığını haline getirdiler beni.
Kim bunlar?
Zülfü. Zülfü ile haydutları. Yüzüne bakacak halim yok. Senin de beni görmeni istemiyorum. Onun için gelmedim sana.
Nazmi! Seni serbest mi bıraktılar?
Hayır. Kaçtım.
Şimdi nereye gidiyorsun?
Tahmin edebilirsin.
Seni çok seviyorum Nazmi.
Bizi kahredenler cezasız kalmayacak. Beni Diyarbakır'a götür.
Baş üstüne.
Al.
Kaçan var, yakalayın! Benimle gel!
İçeri koş, saklan.
Beni saklamakla sizin de başınız derde girecek.
Hey doktor, başımızdaki derdin de büyüğü mü olurmuş?
Nedir? Çoktandır hiçbir şeyden haberim yok benim.
Köydeki varımız yokumuz gitti. Geldik çoluk çocuk bu izbelere tıkıldık. Halimiz hep perişanlık.
Zehirli araziden mi kaçtınız?
Öyle, orası da yaşanmaz oldu.
E, arazinizi Zülfü Bey'e satmadınız mı?
Sattık ama hani, nerede para? Bugün yarın hep git gel. Yok şu yazı eksikmiş, yok falanca imzalayacakmış. Şu kadar vergi borcu varmış. Anlayacağın sersefil olduk.
Yani işlemleriniz daha tamamlanmadı mı?
Hayır.
Böylesi daha iyi.
Ne etsek ki?
Siz hemen bir araya toplanın. Bir an önce yola çıkıp köydeki eski evlerinize yerleşin. Bu sizi oyuna getirmek isteyenlerin oyununu bozacaktır.
Zülfü ağam, dereköylüler dönmüşler, yeniden evlere yerleşmişler.
Ya doktor? Doktoru yakalayamamışlar mı daha?
Henüz ele geçmemiş.
Sen tez git Şehmuz Ağa'ya haber sal. Adamları toplasın gelsin yarın sabah buraya. Söküp çıkaralım şunları. Elimizde kapı gibi satış senedi var. Ben de reisle konuşurum. Gereken tedbiri alırız.
Peki Zülfü ağam.
Hadi sallama. Hayrola doktor? Bana sığınmaya mı geldin?
Sığınmaya değil, hesap sormaya geldim.
Seninle ne hesabımız var ki?
Çok. Geride bıraktığın ölülerin sayısını düşündün mü hiç?
Saçmalama. Çekil yolumdan.
Ağır ol doktor! Olduğun yerde kal kurşun yemek istemiyorsan.
Bekir'le tanışırsın herhalde. Mapusluk arkadaşın. Benim de has adamımdır. Ben gidiyorum Mustafa. Doktor sizin. Onu ağırlamakta kusur etmeyin.
Eceline ayağınla geldin. Bu iş burada biter.
Bunu niye yaptın Bekir?
Bilmem. İçimden ele geldi.
Her kim sizi kışla kötü olmuş. Şu anda kanunsuz iş yapıyorsunuz. Sattığınız bu toprakları fuzuli işgal etmektesiniz.
Biz satmaktan vazgeçtik. Aldatıldık. Yerimizi geri istiyoruz. Hak arıyorsanız yeri mahkemedir. Gidin dava açın. Ama bugün tapusu bizde olan bu arazideki bütün evleri yıkmak için elimizde karar var.
Evlerimizi yıktırmayız. İşte emir belgesi. Kimse incinmeden işimizi görelim.
Sen ortaya çıksana Zülfü! Bu köylünün babası sen değil miydin? Niçin şimdi sesin çıkmıyor? Göstersene babalığını!
Grayderci! Sür grayderi! Ez geç şu iti! Sür dedim!
Beni dinleyin arkadaşlar! Suyunuzu zehirleyen, yok pahasına arazinizi elinizden alan bu adam, katil kaçakçıların da başıdır!
Yeter, ırzı kırık avratlı! İn aşağı, in!